Karton Ambalaj Sanayileri Derneği KASAD 2025 yılının ilk yüz dönemi toplantısını Sunmat Anonim Şirketi sponsorluğunda Swiss Hotel The Bosphorus Asuka Salonu'nda gerçekleştirdi. KASAD Başkanı Ali Can Duran'ın yaptığı açılış konuşmasının ardından Genel Sekreter Erol Gül, KASAD ve ECMA Kongresi ile kongre kapsamında verilen ECMA Pro Karton Avrupa Karton Ambalaj Mükemmellik Ödülleri, Pro Karton Genç Tasarımcılar Ödülleri ve Öğrenci Video Ödülleri hakkında bilgiler verdi. Sonrasında tasarım üstünden kurucu Gamze Güven konuşmasıyla toplantının ilk bölümü sona erdi. Toplantının ikinci bölümünde ise Sunmat Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Sun, Sunmat'ın faaliyetleri, ürünleri ve gelecek vizyonunu anlattı. Toplantı konuk konuşmacı Charlotte Gabay'ın iletişimde ustalık konulu sunumuyla sona erdi. Bu özel toplantıda gençlerin yaratıcılıklarını ve geleceğe dair umutlarını taçlandıran ödüller takdim edildi. KASAD Pro Karton Genç Tasarımcılar Yarışması ile KASAD Pro Karton Öğrenci Video Yarışması Ulusal Ödülleri sahiplerini buldu. Genç Tasarımcılar Yarışması'nda 3 ayrı kategoride birincilik ödülleri ve 7 mansiyon, Öğrenci Video Yarışması'nda ise birincilik ve ikinci mansiyon verildi. Her iki yarışmanın jürisinin yurt dışından Pro Karton jüri üyelerinden oluştuğu belirtilirken özellikle Genç Tasarımcılar Yarışması'ndan 952 başvurunun %30'undan fazlasının Türkiye'den gelmesi, Türk gençlerinin karton ambalaj tasarımına artmış olan ilgisini gösterdi. Ödüllerin tamamına KASAD üyesi Cem Ofses sponsor oldu. Ödül töreninin ardından Sunmat Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Sun, etkinlikte katılımcılara Sunmat olarak sundukları yenilikçi ürünlerle ilgili detaylı bilgiler verdi. Toplantı konuk konuşmacı Charlotte Gabay'ın iletişimde ustalıkla ilgili sunumuyla destekleyici, analizci, teşvikçi ve kontrolcü iletişim stillerinin farklı yönlerini anlattığı ilginç bir konuşmayla sona erdi.